Abi bir dakika, şimdi sarı saç yapıyoruz. İnsanları asla tatmin edemiyorsun abi. Sarı saçı beğeniyor musunuz? Sadece onunla başlayalım. Arkadaşlar Homelander. Homelander olarak son zamanlarım olabilir. Evet, bu da delik çıktı. Oo, bayağı delik. Neyse. Saç tutar mı? Saç tutar. Saatler olsun arkadaşlar. Berberden de çıktık. Şu an inanmayabilirsiniz ama sincapların bir dünyayı ele geçirme komplo teoremi var. Vurdurmayı seviyorum 3'e. <laughs> Ama 3'e yani. Hey selam ben 3 falan diye biri odaya giriyormuş şimdi. Formidi bomb, formidi bomb, formidi bomb, formidi bomb, formidi bomb, formidi bomb. Abi bir dakika, şimdi sarı saç yapıyoruz. İnsanları asla tatmin edemiyorsun abi. O yüzden ben ne istiyorsam onu yapacağım, tamam mı? Olay o. Şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Şöyle bir hedef koydum. Gece görüş kamerası var bende. Gece görüş kamerasıyla beraber tamam burasıymış. Five Nights at Freddy's korku yayını yapacağız. Böyle havalı bir şeyler olacak yani. Güzel olacak, tatlı olacak. O yüzden de o tarz şeyler. Zaten Eylül'de %30 daha indirimli abonelikler vesaire, papara yarısını falan veriyor derken olabilir. Arkadaşlar şimdi bu devirde gerçekten abone olmayanı anlarım. Ama 5 liraya gelen bir aboneliği param yok dersen şimdi yani lütfen kimi kandırıyorsun? Lütfen git daha farklı bir yer, yani ne yaparsan yap ama 5 liram yok deme yani, tamam mı? Çünkü 5 liran yoksa Türkiye'de sen de var olamazsın, onu söyleyeyim yani. Direkt bu arada Türkiye'de 10 bin liran olursa da neredeyse var olamıyorsun. O yüzden şey yok yani. Neyse. Abone olmak kimse zorunlu değil arkadaşlar. Her zaman dediğim gibi. O yüzden en nefret ettiğim şeylerden bir tanesi. Benim 5 liram yok demeyin arkadaşlar. Abone olmayın. İzleyin. Çünkü kimse size izlemeyin demiyor abone olmayıp. Abone de olun, olmayın da. İzleyin. Tamam. Buraya ne oldu? Ben genellikle arkadaşlar yüzümü yolarım. Yüzümü yolduğum için de bazen yara bandı koyuyorum bu şekilde. Çünkü benim böyle elim gidiyor. Sürekli bir kaşıyabiliyorum. Sarı saçı beğeniyor musunuz? Sadece onunla başlayalım. Sonra devam ederiz. Sarı saç hoşunuza gidiyor mu? Arkadaşlar Homelander. Homelander olarak son zamanlarım olabilir. Odam küçücük. Neyse, yakın zamanda da yeni eve çıkacağım. Onu da artık hallederiz. Fiyatı mı kaç? Neyin fiyatı kaç lan? Daha hiçbir şey <laughs> bir şeyden bahsetmedik, adam fiyat sormaya başladı. Tişörtün fiyatı mı? Abi dogukanadal.com'a girebilirsin. Moderatörler link atın arkadaşlar. Siteye gidebilsin herkes. Gitmek isteyen herkes. Şuradan tümsek yapıp çekeyim. Video kamera. Video kameraları daha çok seviyorum. Outlast'ta falan filan gibi ya bir de. Bir de arkadaşlar evet, abone olursanız Five Nights at Freddy's'i bunda gece görüşüyle yapacağız. Bakın.
Dur lan, göstereyim mi size gece görüşünü? Biraz kameraların ayarı kaçacak ama. Ya şöyle göstereyim. Bu gece görüşü modu var bunda. Şu an aydınlık olduğu için hiçbir anlam ifade etmiyor. Ama bakın şuradan, tam şu gördüğünüz yerden infrared ışın salıyor. İnfraredleri gören bir modu açıyor ve bu şekilde de infrared görülebiliyor. Sadece gözle görünmeyen o ışığı kamera görüyor. Böylelikle de geceleyin kayıt alınabiliyor. Biz de bu şekilde gece görüşü bir şeyler yapabiliriz diye düşündüm. Formidi bomb, formidi bomb, formidi bomb, formidi bomb, formidi bomb, formidi bomb, formidi bomb. Çok gerildim. Askere mi gidiyorsun? Hayır, askere gitmiyorum. Ben saçımı geçen de 3'e vurdum. O zaman ben her saçımı 3'e vurduğumda askere gidiyorum kanka. 12. sınıfta askere gittim. Ondan sonra bir ara yine uzadı. Üniversitenin ilk zamanında mı kesmiştim? Üniversitenin ilk zamanında üniversiteye giderken de kestim. Şu an 5-6 kere askere gittim ben. Böyle delilik geliyor bazen. Çok garip. İnsanlar inanılmaz ilginçler. Şimdi şöyle oluyor. Ben sarı saçla geliyorum. Chat'in %95'i şey yazıyor. Sen kendine ne yaptın? Bu saç nasıl yakıştırdın kendine? Böyle bütün video yorumlarının aşağısında böyle saç çok kötü olmuş. Yani güzel yazanlar var ama genel olarak bu saç ne? Bu saç çok kötüler var. Tam diyorsun saç kötü. Benim de bu arada dibim geliyor zaten. Bakın orijinal saçım alttan çıkıyor doğal olarak. Ve ben de dedim ki saçımı 3'e vurayım, rahatlasın. Çünkü şu anki bu haliyle normal standart rengine boyamaya çalışırsam şöyle bir sıkıntı olacak. Tutmayacak. Yani saçım doğallığını daha da kaybedecek. Boya kimyasal iyice yok ediyor onu. Yok ettikten sonra da benim güzelim saçlarım ki genelde kızlar gelip böyle bakar, çok güzel saçlarım falan filan. O zaman o saçlar gidecek, bir boka benzemeyecek. Kızlar desin diye değil mi bu arada? Yok, saçlarım kel kalmak falan istemiyorum. O yüzden bakımlı olsun diye. Olay bu. Sarı saçı beğendin mi? Mesela %55 hayır demiş. %45 evet demiş. Yavaş yavaş alışıyorsunuz. Homelander mimlerinden dolayı da birazcık belki şey olabilirsiniz. Evet böyle bir durum var vesaire ama şu saça baksanıza çok karışık ya. Ya ben saçımı uzatmak istiyorum. Ama saçımı uzatırken de saçım sağlıklı uzasın istiyorum. Sürekli olarak dipten dibim geldikten sonra saçı aç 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 aç, belli bir süreden sonra saçım cidden zarar görecek ve hiç hoşuma gitmeyecek. Saçım yıpranacak, hızlıca kel kalacağım falan filan, bu tarz şeyler. O yüzden istemiyorum. Belki belli bir süre sonra böyle 6-7 ay sonra bir kere daha boyarım. Hiç fikrim yok. Güzel bir deneyimdi. İnsanların tabii ki ne dediğine insan azıcık da olsa şey yapar ama ben bu saçı beğendiğim için zaten bulundurdum. Şu an hani insanların şeyi de değil, bir yandan ben zaten kestirecektim. Ama sadece madem insanlar beğenmiyor daha erken kestireyim falan dedim. Yani böyle tamamen yine benim fikrim. Siz de zamanı etkilediniz birazcık da. Onun için. Ama şu an %51 bu arada. %50-50 yarı tamam. Sarı saçı bak şöyle bir oylamada yaptık. Oylama şuydu.
Sarı saçı değil de hani doğal rengime boyatsam mı? Herkes benim neredeyse birçok kişi benim doğal saçımı beğeniyor. Doğal saçı beğeniyor ama ben doğala da boyatamayacağım işte. Öyle bir açıldı ki ihtimali yok. Yani en azından <laughs> ben saç boyama eksperti değilim. Annem böyle dedi. Buradan döndüremezsin kendi doğal rengine dedi. O yüzden sal dedi. Sen bir üçe vurdur dedi. Ben de o için yapacağım. Zaten kendi rengimi boyasam bile saçı yine yıpratmış olacağım. O yüzden zaten benim saçım hızlı uzuyor. Neyse şimdi şöyle bir şey. Nerede lan bu? Hah, burada. Burada şöyle bir battaniyem var. Tatlı bir battaniyem var arkadaşlar. Bununla beraber ben bunu yere sereceğim. Sonra makineyle vuracağız artık. Bu arada saçı ben de beğeniyorum. Ama saçın sağlığı için keseceğim arkadaşlar. Hani olay şey değil. Saçın kökü bende. İstediğiniz zaman tekrar boyatırız. Güzel güzel. Çünkü şey koydu bana, anladın mı? 1 milyona ulaşan YouTuber saçı olması koydu bana. İnsanlar sürekli şey diyor. Ha, 1 milyon oldun. Tamam hemen saçını sarı yapacaksın. Yo. Ben tamamen saçımı bayağıdır boyatmak istiyordum. Sadece denemek istiyordum. Aslında... Aa! <laughs> Biliyor musun, çok hoşuma gitti birden. Birden kestiresim gelmedi. Birden kestiresim gelmedi. Eğer Arda Kay bir abonelik hediye ederse kesiyorum. <laughs> Arda Kay yayında durursan keseceğim saçımı. Hemen yayından çıkıyorsun değil mi? Arda Kay sana sorayım. Sen saçımı beğeniyor musun şu haliyle? O zaman kulaklığı çıkarıyorum. Ve keseceğim. Kavgaya girdim, tamam mı? Çok fena bir kavgaya girdim. Siz bir de karşıdakinin halini görün arkadaşlar. Einstein. Arkadaşlar peruğumu çıkarıyorum da şimdi. Biraz peruğum yolunmuş oldu. Pardon. Tam böyle kalsın. Bu saç stilini çok beğendim ben. Bravo. İyi ki bu saç stilini yaptım. O zaman arkadaşlar ben devam edeceğim. Çünkü tatlı. Tatlı. Evet şu an saçımı başımı yolmuşlar. Güzelce bir dövülmüş gibi hissediyorum bu saçla. <laughs> Bu saç ne? Çok Saatler olsun arkadaşlar. Berberden de çıktık. Evet, bu strike'ı ne zaman ne kadar devam ettireceğim bilmiyorum. 4. yılım. Hala saçlarımı berbere kestirmedim. Acaba ne olacak da bir gün berbere gideceğim ve diyeceğim ki abi saçımı kes. Yani değil mi? Hem böyle saç olmayınca da vücut olarak da daha yapılı falan duruyorsun. Bir büyüsü var. Ama deli gibi batıyor şu an. Ve çoraplarımı dahi çıkarmam lazım. Şu an şu saç yığınını bir görün. Şuna bakın. Ben buradan kaçmam lazım. Mission completed. Ayak diyen var, göt diyen var. Formidi bomb, formidi bomb, formidi bomb, formidi bomb, formidi bomb, formidi bomb. Ben saçımın üçe vuruluk halini çok seviyorum. Vurdurmayı seviyorum üçe. <laughs> Ama üçe yani. Hey selam ben 3 falan diye biri odaya giriyormuş şimdi. Geğirmedim arkadaşlar. Kükredim. Dolunay ya biraz, o yüzden. Kusura bakmayın. Şimdi anime kızın sütünü mü içsen abi, o birazcık tatsız ama yani hiç hoş değil yani. Ben neden okudum bunu onu da bilmiyorum. Boşluğuma geldi. %1000 boşluğuma geldi. Ben yeni bir eve çıkacağım. Tek başıma. İşte böyle yayın odası falan yapacağım. Yatağım. <laughs> Hani yüzyıllardır bütün yayınları normal kendi odamda yaptım. Yatağım hemen bütün bilgisayarımın yanındaydı. Falan filan, böyle special bir oda değildi. Special bir odaya çevireceğim abi.
O yüzden de güzel, heyecanlı bir şey olacak benim için de. Yaratığı kayıtlara bağlı mı? Nasıl kayıtlara bağlı? Kayışlara bağlı. He. Şey değil mi? Pitbull. Pitbull'un birazcık bir tık üst versiyonu. Yok abi, ısırmaz. Hiçbir şey yapmaz. Baksana ne kadar sevecen. Başını okşadığında böyle yatar. Hiçbir şey yapmaz yani. Sadece oyun istiyor. O denli bir pitbull yani bu. Ben gözümde biraz fazla büyütmüş olabilirim. O yüzden kusura bakmayın. Şu an inanmayabilirsiniz ama sincapların bir dünyayı ele geçirme komplo teoremi var. Sincaplar böyle bakıp insanları izleyip anlıyor gibi mi gözüküyorlar, bilim adamları üzerinde deney mi yapıyor tam hatırlamıyorum. Ama bir gün sincaplara diyorlar ki sincaplar günün birinde şey yapacaklar, insanları yok etmeye çabalayacaklar, hazırlık yapıyorlar gibi. Discord'u ne zaman kurdum? 2019'dan çok önce, 2017'de sunucum vardı da Discord'u bu sunucu 2019'un başlarında falan kurmuş olmam lazım. Breaking Bad izledim mi? Yep. İzledim. Ama hiç spoiler vermek istemiyorum çünkü konuştuğum her şey spoiler şu an. Güzel dizim. Film bulmaya çalışırken genellikle filmin yarısını izlemiş kadar oluyorum. Bu da sevmediğim özelliklerimden bir tanesi. Ve böyle çok uzun filmleri izleyemiyorum. Filmler benim için ne olmalı? Böyle 1,5 saat, 2 saat olmalı. 3 saatlik filmler falan sıkılıyorum. Film ne kadar güzel olsun. Hani olursa olsun böyle çok güzel, tamam mı? İzliyorsun, sarıyor. Böyle diyorum ki film yapılan en iyi filmlerden biri sanırım. Ama belli bir süreden sonra sıkıyor. 3 saatlik filmler. 3 saat ya abi, 3 saat film oluyor da <laughs> şey yani. Mesela Yüzüklerin Efendisi çok daha uzun. Neden izlemedin Doğukan? İzlenmiyor çünkü çok uzun ben. Uzun film karşıtıyım. Agalarla Yeşil Yol izleyin aynen. Ben hala izlemedim. O çünkü ışıklar neden karanlık gibi bir replik mi vardı? O çok izlediğim zaman yıllar yıllar önce çok dokunaklı geldiği için dedim kaldıramam ben bu filmi. Favori kitabın Shibumi. <laughs> Bak çok hızlı değil mi? Bütün sorularda falan diyorum. Bunda tek. <laughs> Yani o kadar güzel demek ki. Severim o kitabı ya. Çocuklar için hiç uygun değil. Kesinlikle çocuğunuzu almayın. Subliminal mesaj ve çocuk gelişimleri engelleyecek bir kitap. <laughs> Allah'ım, subliminal mesaj falan veriyormuşum ya. Mustafa Özel diye bir abimiz subliminal mesaj verdiğimi falan yazmış. Bak, subliminal mesaj derken şunu kastediyor olabilir. Kendisi galaktik alfabeyle alakası yok, tamam mı? Büyük ihtimal. Şunu göstereceğim arkadaşlar, şu. Bunu açıklıyorum. Bak burada şey var.
Galaktik alfabeyle bu bir sır değil yazıyor. Aslında bu bir çözeceğiniz ipucu, tamam mı? Ben spoiler vermek istemem ama bir de Rickroll var. Rickroll şarkı yani. Herkesin sevdiği bir şarkı var. Bir de bu var abi. Daha ne olabilir? Şuradan Galaktik alfabe yazayım. Bunu hatta Standard Galactic Alphabet English yazıyor. Bu bir sır değil yazarsam degil olacak bu tabii ki İngilizce olduğu için. Bakın arkadaşlar. Zınk. Burada bu bir sır değil ama gözükmüyor ki. Bu bir sır değil. Kitapta yazan şey de o. Nerede o? Bak. Bakın aynı şey. Bu bir sır değil. Bakın aynısı. Bakın. Bir orayı açacağım, bir burayı açacağım. Aynısı. Bu bir sır değil abi. <laughs> Yazan şey bu. Standart Galaktik Alfabe. Bu Minecraft'ın abi. Minecraft'ın Enchantment Table dilini yaparken kullandıkları şey yani. Çok da böyle subliminal bir şey değil. Formidi bomb, formidi bomb, formidi bomb, formidi bomb, formidi bomb, formidi bomb, formidi bomb. Klavye önerir misin rica etsem? Klavye, benim bu klavye iyi ama bütün klavyeler de pahalı ki. G915 TKL. Kablosuz ve çok rahat bu. Kablo falan filan sıkıntısı çekmiyorsun. Misler gibi istediğin yerden oynuyorsun. Abi cidden o W videonda hepsinin değeri 1 milyon mu? Abi şöyle diyeyim sana. Değil. Ama yani yakında olur. <laughs> Dolar birazcık daha artarsa olur. O zaten genel olarak insanlar 1 milyon 2 milyon şey yapıp böyle yapıyor ya. Ama baktığın zaman bir 600 bin falan var ama. Ama bunun eşyalarının hiçbirinin bu kadar olması lazım değil. Aslında yani 300 bine falan daha alabilirsiniz. Yurt dışında. Çünkü iki tane alıyorsunuz ya vergilerden dolayı şu an. Mesela dün bir tane adam Amazon'dan 3000 dolara motor söylemiş. Bir açıyor böyle motoru, güzel bir şekilde evine kargolamışlar, getirmişler. Nasıl yani 3000 dolar, değil mi? Süt içsene ya diyenler. Abi bu meme oldu zaten. Ben artık yayınlara gelip böyle elimde bir paket sütle falan geleceğim. 1 litre süt içeceğim yayında. Sonra bir de süt gaz yapar. Fosur fosur osuracağım böyle. Sürekli. O zaman bir Formidi Bomb daha yapacağız abi. Formidi Bomb, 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 Formidi Bomb. Tamam, bir Formidi Bomb daha ya. Formidi Bomb, Formidi Bomb, Formidi Bomb, Formidi Bomb, Formidi Bomb olmazsa bir Formidi Bomb daha patlatsak anca.